Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflar için bu kitabımızdan 60. sayfamızdaki testimizin devamını çözeceğiz. Konumuz zaman ölçme. 10. sorumuzdan başlayalım. Mirza saat 19.50'de ders çalışmaya başlayıp, şimdi böyle zaman ölçmede şu süreleri bir yazalım bakın. Başlama saati var. 19.50'de başlamış ders çalışmaya ve 21.10'da ders çalışmayı bırakmış. Demek ki bir de bitiş saatimiz var. Bu tabloyu hiçbir zaman unutmayın. İşinize yarayacak. 21.10'da bitirmiş. Benden ne istiyor? Mirza ne kadar süre ders çalışmıştır? Bir de bakın bu tabloya göre bir de aradan geçen bizim bir süremiz var. Hayatta her şeyin bir başlangıcı bir de bitişi var. Tabii ki de bir anda başlayıp bir anda bitmiyor. Bir de geçen bir süre var. O süreyi size soruyorsa arkadaşlar kocaman bir eksi gelsin aklınıza. Aradan geçen süreyi aradaki farkı bularak hesaplayabilirsiniz. Yani biz 21.10'dan 19.50'yi çıkaracağız arkadaşlar. Ne kadar ders çalıştığını bulmak için. Şimdi çıkarırken bir bütün olarak bakıyorduk dakikaya ya da saate. 10'dan 50 çıkar mı? Çıkmaz. Komşudan ne yapacağız? Biz 60 dakika isteyeceğiz. Çünkü 1 saat 60 dakika. O da bize 1 saat verecek. Yani bize 60 dakika olarak gelmiş olacak. Bakın bir de burada 10 dakika var. Ne yapacağım? Birleştireceğim. 60 ile 10'u birleştirirsem 70 dakika olur. Şunun üzerini silelim. Burası da kaldı. 21'di. 20 oldu. Şimdi 70'ten 50'yi çıkarabilirim. Çıkardığımda 20 bulacağım. 0'dan 9 çıkmaz. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. Burası da 0. Yani Mirza 1 saat 20 dakika ders çalışmış. Cevabımız A şıkkı olacaktı. 11. sorumuza bakalım. Doruk 18 Şubat 2012 yılında, kardeşi 12 Haziran 2020 yılında doğduğuna göre Doruk kardeşinden kaç yıl, kaç ay, kaç gün büyüktür? Tabii ki de arkadaşlar o ondan ne kadar büyüktür sorularında biz normalde ne yapıyorduk? Hiç bu tarihleri boş verin. Diyelim ki şöyle bir soru var. İşte ben kardeşim 5 yaşında, ben 8 yaşındayım. Ben kardeşimden ne kadar büyüğüm? Tabii ki de 8'den 5'i çıkararak buluyorduk. Aynı şeyi burada da yapacağız. Şimdi yıl olarak hangisi daha büyük? Tabii ki de şurası. Değil mi? 2020'den arkadaşlar her zaman tarihlerde yılı başa yazın. 2020 Haziran nedir? Haziran kaçıncı ay? Bunu bir sayı olarak yazacaksak 6. ay 06 12. Neyi çıkaracağım? 2012 nokta Şubat kaçıncı ay? 2. ay Ocak Şubat 18. Çıkaralım bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi yıl, yılın altına, ay, ayın altına, gün, günün altına gelmek zorunda. Tarihlerde toplama çıkarma yaparken. Bunu farklı bir renkte yapalım.
Şimdi bir bütün olarak bakıyoruz arkadaşlar günlere. 12'den 18 çıkar mı? Çıkmıyor. Ne yapacağım? Yan taraftan aya komşuya gidiyorum. Bakın burası ay. Bize bir ay verecek. Bir ay ama biz günüz. Bir ay kaç gün? 30 gün. O zaman bize 30 gün vermiş olacak. Bir de burada 12 günümüz var bizim. 30'a 12 eklersem 42 olur. Burası artık 12 değil 42 oldu. Burası artık 0,5 kaldı. Şimdi 42'den 18 çıkarabilirim. 12'den 8 çıktı 4 kaldı. 3'ten 1 çıktı 2 kaldı. Burası oldu 24. 5'ten 2 çıktı 3 kaldı. Şimdi 10'dan 2 çıktı 8 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Evet, gördüğünüz gibi 8 yıl 3 ay 24 gün daha büyükmüş abisi demek ki ondan. Şimdi gelelim 12. sorumuza. Bir usta işini saat 16.10'da bitirmiştir. Usta çalışma sırasında 3 kez 25 dakikalık molalar vermiştir. Usta mola vermeseydi işini saat kaçta bitirirdi? Şimdi arkadaşlar 3 kez 25 dakikalık mola vermiş ya. Yani toplamda kaç dakikalık mola vermiş oluyor? Ne yapacağım? Zaten bakın şu kez çarpma işlemi demek. Kere. 3 kere 25. 25 ile 3'ü çarpacağım. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. 75 dakikalık bir mola vermiş ustamız. Şimdi elimde 75 dakikalık bir mola var. Normalde 16.10'da bitecekken 75 dakika önce bitmiş olması gerekiyordu. Hiç mola vermeseydi. Önce dediğim için arkadaşlar, önce ne demek matematikte? Yani geri gelmek demek. O zaman zamanı 75 dakika önceye getirip daha kısa sürede bitirmiş olacaktı. Biz de ne yapacağız? 16.10'dan 75 dakikayı çıkaracağız. Şimdi kolaylık olsun diye bu 75 dakikayı saate dönüştürelim. Ne yapacağım? 75'i 60'a böleceğim. Saat ve dakikayı çevirmek için parçalıyorduk. Bir kez var. Gördüğünüz gibi 1 saat 15 dakikaymış. O zaman ben bundan 1 saat 15 dakikayı çıkaracağım. Geri gidiyorum. Hiç mola yapmamış gibi olacağız. Şimdi yine bir bütün olarak bakın. 10'dan 15 çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ne yapacağım? Komşudan bir 60 dakika isteyeceğim. Buradan 60 dakika geldi. Bir de burada 10 dakika var. 70 dakika oldu. Burada kaldı 15. Rengimizi değiştirelim. Şimdi 70'ten 15 çıkarabiliriz. Çıkardığımızda 6'dan 1 çıktı 5 kaldı. 5'ten 1 çıktı 4 kaldı. 1'i de buraya aldık. Yani eğer hiç mola vermemiş olsaydı 14.55'te adamın işi bitmiş olacaktı.
Geldik 13. sorumuza. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? 3 gün 72 saat demiş. Tamam, biz de bir diyeceğiz ki böyle dönüştürmelerde çocuklar 3 günü boş verin. Bir gün kaç saatte? 24 saat. Peki 3 gün 24 ile 3'ü çarparım. Bulmuş olurum. 4 kere 3 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 72 saat doğru. Bir diğeri 4 hafta 30 gündür. Bunu bulabilmeniz için diyeceksiniz ki 4 haftayı boş verin. Bir hafta kaç gündü? 7 gündü. O zaman 4 hafta ne yapacaksınız? 7 ile 4'ü çarpacaksınız. 28 gün olduğunu bulacaksınız. Gördüğünüz gibi bu 30 gün demiş. Cevabımız B şıkkı yanlış olan seçenek. Bir diğer sorumuz 29 Şubat 2012 yılında doğan Yıldız aşağıda verilen yılların hangisinde doğum gününü kutlayabilir demiş. Şimdi doğum tarihine bakın arkadaşlar. 29 Şubat'ta doğmuş. Her zaman Şubat ayı 29 gün oluyor muydu? Olmuyordu. Ne zaman oluyordu peki? Her 4 yılda bir oluyordu. Yani artık yıllarda olabiliyordu. Bakın 2012, 12 bir artık yıldır. 4'e tam bölünebilen sayılar, yıllar artık yıl demiştik. Bunların hangisi 4'e tam bölünebiliyorsa o yılda doğum gününü kutlayabilir. Bakın 19, 15, 17, 16. Son iki rakamına bakarak buluyorduk bunu. Tabii ki de 16 4'ün katı olan bir sayı olduğu için D şıkkı olacak cevabımız. 16 4'e tam bölünüyor çünkü. 15. sorumuza geldik. Gökçe'nin babası 119 günlük iş seyahatine çıkmıştır. Buna göre Gökçe'nin babası kaç haftalık iş seyahatine çıkmıştır? Yani arkadaşlar 119 günü haftaya dönüştürmemizi istiyor bizden. Siz de hemen diyeceksiniz ki bir haftada kaç gün var? 7 gün var. Dolayısıyla biz bu 119'u haftaya dönüştürebilmemiz için 7, 7, 7, 7 böyle gruplandırmamız gerekiyor o günleri. Yani 119'u 7'ye böleceğiz. Neye böleceğimizi diyeceksiniz ki burada bir 119 gün var, bir de hafta var. Hemen diyeceksiniz bir hafta 7 gün, demek ki 7'ye böleceğim. 11'in içine 7 bir kez var. 11'den 7 çıktı. 4 kaldı. 9'u da buraya aldım. 49'un içinde 7 7 kere var. 7 kere 7 49. Gördüğünüz gibi 17 hafta iş seyahatine çıkmıştır diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı olacaktı. 16. sorumuza gelelim. 7 yılda kaç hafta vardır? Böyle sorularda bir daha söylüyorum. 7 yılı boş verin arkadaşlar. Diyeceksiniz ki 1 yıl kaç haftadır? 1 yılda 52 hafta var. O zaman ne yapacaksınız? 7 haftada 7 tane 52 vardır. O zaman 52 ile 7'yi çarpmamız gerekir. 7 kere 2 14, elde var 1. 7 kere 5 35, 1 de elde 36. 364 hafta varmış. Cevabımız B şıkkı olacaktı. 2 yıl 4 hafta kaç gün eder? Çevireceğiz arkadaşlar. Öncelikle 2 yılı hesaplayalım. 1 yıl 365 gündü. 2 yıl 365 ile 2'yi çarpın.
2 tane 365 var çünkü. 5 kere 2 10, elde var 1. 6 kere 2 12, 1 de elde 13. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 730 gün buradan geldi. Şimdi şurayı hesaplayalım. 4 hafta, bir hafta 7 gündü. 4 hafta 7 kere 4 28 yapar. Şimdi bunları toplayacağız. 730 ile 28'i toplarsak kaç olur bakalım. 3, 2 daha 5. 7'yi de buraya aldık. Toplamda 758 yaptı. Cevabımız A şıkkı olacakmış. Bir diğer son sorumuza geldik. Bir gün kaç dakikadır? Böyle sorularda diyeceksiniz ki çocuklar bir kere sırayla gidelim. Bir gün 24 saatte. Değil mi? 1 saatte 60 dakikaydı arkadaşlar. Ne yapacaksınız? 60 dakika yazalım şöyle. 24 tane 60 var. Yani 24 ile 60'ı çarpmam gerekir bu durumda. Çarparsam 6 kere 4 24, elde var 2, 6 kere 2 12, 2 daha 14 yapar. Toplarsak 0, 4, 4, 4. 1440 dakika eder. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Buradaki sorularımızı da tamamladık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki sayfalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.